Isparta Valisi Abdullah Erin ve Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin 110. yıl dönümü nedeniyle bir mesaj yayınladı. Çanakkale Zaferi'nin milletin inanç ve kararlılığının en güçlü işareti olduğunu söyleyen Vali Erin, mesajında şu ifadelere yer verdi. 18 Mart 1915 tarihinde Çanakkale geçilmez diye yazılan bu destanla vatan toprağı içinde kardeşliğin ve ulus olma bilincinin de temeli atılmıştır. Çanakkale'de şahlanan ruh, milletimizin inanç ve mayasını oluşturan ruhtur. Bugün de her zamankinden daha çok aynı ruha, inanca ve duyguya ihtiyacımız vardır. Bu duygu ve düşüncelerle 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin 110. yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere canlarını feda eden aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve tazimle yad ediyorum. Başkan Başdeğirmen de 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin 110. yıl dönümü nedeniyle yayınladığı mesajında Çanakkale Zaferi'nin Türkiye Cumhuriyeti'ne giden yolda çok önemli bir kilometre taşı olduğunu belirtti. Başkan Başdeğirmen mesajında ayrıca şu görüşlere de yer verdi. Türk milleti, vatanı, dini, hürriyeti ve istikbali söz konusu olduğunda neleri göze alabileceğini, neleri başarabileceğini Çanakkale Zaferi ile tüm dünyaya göstermiş ve ilan etmiştir. Çanakkale şehitlerinin torunları olarak bizlere düşen en büyük sorumluluk, ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün milletiyle topyekün canı ve kanı pahasına bizlere emanet ettiği bu kutsal vatanı 110 yıl önceki kararlılık ve azimle muhafaza etmektir. Bu düşüncelerle Çanakkale Zaferi'nin 110. yıl dönümünü kutluyor, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı rahmetle, şükranla yad ediyorum.